Barış bir de Berkan özellikle hep böyle. Hep Berkan gibi. Ya mesela Nisa'yla çıkıyor, işte Evrim hepsi çıkıyor. Hep sarılayım, kafayı alayım gibi.
Şöyle söyleyeceğim, sen neden böyle biliyor musun?
Sarılıp bizden güç almaya deniyorlar.
Niye böyle? Niye böyle biliyor
Barış bir de Berkan özellikle hep böyle. Hep Berkan gibi. Ya mesela Nisa'yla çıkıyor, işte Evrim hepsi çıkıyor. Hep sarılayım, kafayı alayım gibi.
Şöyle söyleyeceğim, sen neden böyle biliyor musun?
Sarılıp bizden güç almaya deniyorlar.
Niye böyle? Niye böyle biliyor
Ben dengede çıktım. Sıra sizde. Ve bu hız parkuru.
Şu anda
En azından avantajı ağırlığımızı koyalım.
şu anda bunu
Bir saniye bile çok önemli. Siz çıkın.
Hepimiz birimiz olduğumuz için
şu anda bunu bence bunun avantajı kim çıktı çıkmadı. Bunun hiçbir önemi yok.
bütün camiye her çıkan destek önde
Önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan şu 5 kişinin şu anda burada başından beri hep birlikte olması.
destek olması.
Yeri geldi bir lokma pirinci hep beraber paylaştık. İşte yeri geldi yağmur.
Gerçekten önemli bu noktada.
Abi bizim takımla uğraşmayın ya Barış.
Yasin bilip bilmeden konuşma.
Benim takım arkadaşımla konuşma.
Bilip bilmeden konuşma.
Kız parkura çıkıyor, takım arkadaşımla muhatap.
3. Yağmur gibi atışlar. Berkan 2, Nisa 2, Berkan 1, Berkan! Sıradaki mücadele Barış Nisa'ya karşı. Bu arada Elif